Yine sen aldın ha. Allah bizi vuracak. Elveda yüzbaşı biraz. Yürü. Ah. Selam arkadaşlar. Call of Duty serimizin finaline hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Makarov'dan artık öcümüzü alıyoruz. Bu bölümde Makarov'la yaşadığımız olayları ve Kaptan Price'ın intikamını göreceksiniz. Sizi fazla bekletmeyeceğim arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Oyuna geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Destek olursanız seviniriz. Keşfete çıkalım. Daha iyi oyunlarla karşınızda olalım. Hemen oyuna geçelim. Tavşan Deliği göreviyle on dört Ekim Yuri Delta Force ekibiyle Doğu Sibirya'dayız. Şimdi en son başkanın kızını yine kurtaramamıştık.
Hazır mıyız?
Berlin'den kaçırmışlardı. Şimdi kaldığımız bu noktadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Sakin ol Grange.
Artık finaldeyiz, öyle diyorum.
Silahlarınızı doldurun.
Kardeşim bizim dayı hemen gitmiş ya.
Hazır olun.
Oğlum burayı yerle bir etmemiz lazım. Başkanı ve kızını kurtarmamız lazım. Başkan ellerinde zaten. Doğu Sibirya'dayız. Sibirya'dayız. Arayın ama.
Temas saat on iki yönünde. Dikkat edin! Roket atar!
Oha lan, roket atar ne alaka? Bridge. Dikkat. Ya bütün kötülük bizi, kötü şeyler bizi niye buluyor? Ben anlamıyorum ya. Şimdi.
Durum nedir? Ben iyiyim.
Herkes iyi mi?
Temiz.
Tamam, gece görüşüne geç.
Dikkat edin!
Oğlum adamlar leblebi gibi mermi atıyor buraya. Geberin lan gerizekalılar. Gel lan buraya. Ne sıkıyorsun lan sen? Abi yüz mermi attım, bir tanesi isabet etmedi be. Haydi beyler. Oğlum ben de alın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yukarıdan geliyorlar. Oğlum Doğu Sibirya'yı dağıtacağız, Rusya'yı. Biri çok fena sıkıyor. Gece görüşüne geçsek nasıl olur? Tamam, daha iyi görüyorum lan böyle.
Grange, Truck, solu temizleyin.
Tamam.
Geri kalanlar benimlesiniz.
Devam et kardeşim, arkandayım. Oğlum Setman. Alttan mı gideceğiz, üstten mi?
Hedefler saat on iki yönünde.
Rice.
Yukarıda. Görüyorum.
Hani lan nerede onu? Gerizekalılar yine bak. Adamlar yukarıdan kayarak geliyor lan ipten. Oğlum sen Setman gerizekalı mısın kardeşim? Adam yanında. Ben de sensin diye bırakıyorum.
Abi aksiyonun tam ortasındayız. Doğu Sibirya'nın içinden... Abi lütfen yani lütfen bir konuşabilir miyim? Lütfen yani bak burada bir oyun oynuyoruz. Oyunu bir anlatayım şöyle arkadaşlara. Yani füzeyi kafama niye atıyorsun? Bizimkiler zaten sakat gibi sıkıyor. İn lan. Biraz şöyle yaklaşayım. Bunlar yaklaşmadan bitmeyecek belli ki. Sen değil. Sen değil. Biraz daha yaklaş. Selam kardeşim. Al bakayım mermiyi.
İndirin onları.
Hop. Oy. Yok abi bu ekiple olacak iş değil. Grinch, Sandman. Neyse dur şuradan gidelim. Bunu halletsinler. El bombası. Güzel. Davay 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 davay. İndir onu indir. İndir kaptan.
Temiz.
Tamam onlar oradan biz buradan.
Trak, senin sıran.
Hadi kardeşim.
Tamamdır.
Sıra sende Trak. Yap yapabileceğini kardeşim. Bak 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 elemana bak. Oğlum nereden çıkardın lan o sibreli? Adam kapıyı kesiyor la. <laughs> Oğlum al şunu, lazım olur lan. Selam beyler. Biz geldik. Nasıl? <laughs> Grinch uçmuş yere. Sandman, Price, Grinch, Yuri. Bu dörtlü çok gü- güçlü. Buradan biri mi sıkıyor lan? Yok. Kardeşim burada ne oynuyorsun? C S mi oynuyorsunuz lan burada ha? C S mi oynuyorsunuz lan burada? Şerefsizler. Al dayı. Al. Füze atanı vurmak lazım. Dayı sen cengaver misin?
Sakın durmayın, hadi.
Al lan şunu. Al lan. Oha hala füze atıyor herif oradan ya. Dur şöyle yaklaşayım.
Buradan çıkmak için başka bir yola ihtiyacımız olacak.
Soldaki merdivenlerin boşluğunda gidelim.
Nerede ki? Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Adamlar karınca gibi her yerden çıkıyor lan. Devam et. Devam et. Grinch devam et. Arkandayım kardeşim. Son görevimiz. Dur bakayım. Cephaneyi doldurduk. Kapıyı ben mi açacağım? Emme.
Overlord, ben Sandman. Maden ocağındayız. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Olumlu Sandman, sizin için bir Predatör gönderiyorum.
Gönder kardeşim. Ben mi geçeceğim ona yoksa?
Yetişmeye çalışıyorum.
Vay be kardeşim. Vay be kardeşim. Gerizekalılar. Selamun aleyküm. Ananı avradını görüntüye bak. Ateş ateş ateş.
İnin lan aşağı gerizekalılar. Bıktım lan sizden. Buradan kay aşağı gidelim. Koş koş gerizekalı, ileri koş koş.
Trabzanlardan atlayın, kımıldayın.
Az kıçınızı kaldırın lan. Oğlum adamın önünde adam beni hiç görmüyor.
Viper dört, birlikleri aldık.
Tamam. Bize destek kuvvet geldi, çok iyi.
Viper altı, takımlar aşağıda. Savunma düzenine geçiyor.
Oğlum ateş eden her şeyi vurun. Bizim Predator iyi saldırıyor.
U A V tam dolu. A G M'ler ile istasyonda saldırıya hazır.
Viper dört, inşa bölgesindeki hedefleri alıyorum.
Al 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 oğlum şunları bir vurun lan. Bize gelen ekip hep sakat zaten. El bombasını senin bir yerine sokarım.
Şantiye bölgesine atlayın. Orada daha fazla siper var.
Ya nereden yiyorum ben mermiyi? Hı. Güzel. Of.
Yolda araçlar var. Saldırıya geçiyorum. Tamamdır.
Oo. Allah'ını seversen o neydi? Ya şerefsize bak, makinede, makinenin üstünde. Flash attım onu. Dur lan ben şey geç geçemiyoruz mu? Aç abi. Abi yakında da çok adam var diye açmıyor herhalde onu. Dur şöyle yapsam. Dur dur şuna gideyim. Bu.
İyi iş, birden çok kişi öldü.
Ölecek tabi oğlum, ben sıkıyorum oraya. Sen diyor.
Viper altı şantiye bölgesine ilerliyoruz. Ateşinize dikkat edin.
Anlaşıldı sıfır bir. Bir sonraki bölgeye geçiyoruz.
Bizi vurmayın da. Allah'ını seversen bunlar kaç kişi ya? Dur bakayım şöyle yukarı çıkayım ben. Selam beyler, selam. Başkanı bulacağız. Şöyle gidelim. Ya kim bana nereden sıkıyor ya? Ya gerizekalı gibi öleceğim ha burada ben şimdi. Al lan flash al. Yukarıdan mı atılıyor? Dur bakayım. Şimdi nereye gitsek? Binayı patlatsak.
İyi atış.
Tabi lan iyi atış olacak. Tamam arkandayım.
Overlord karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi.
Arada kendi adamı yine sıkıyorum. Sizin Allah belanızı versin ya.
Madene girecek.
Şu adamı görmüyorsunuz ya. Tek ben mi göreceğim bu adamı ya? Gel lan buraya.
İyi atış.
Dikkat edin. Bizim takıma hiç güvenmiyorum ya.
Overlord, karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi.
İndi güzel. Ben şöyle yukarı çıkayım baba.
Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Aa yine ısıtıcı var burada. Çalışıyor da.
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Uf, az bir ısınayım. Baksana bir de şey yapıyor lan, ısıtıyor.
Anlaşıldı Sandman. Odin altı görev için gerekli yükün gönderilecek koordinatlar yedi dokuz dört dört.
Şunu indirelim.
Herkes beklemede kalsın.
Kaldık kardeşim. Price'ı dinliyoruz. Hala geliyorlar ya. Bu ne ya? Sık sık baba, iyi sık. Nasıl bir makineymiş.
Bu çok daha iyi.
Aha.
İçeriye şimdi!
Bizim helikopter gitti. Koş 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 koş. Abi götü son anda kurtardık vallahi, yoksa. Devam et Price.
Overlord içerideyiz. Hedefe şimdi yaklaşıyoruz.
Hepiniz ölün lan. Acıma yok size artık. Gerizekalılar. Aynen bak şimdi gel gel. Hı.
Yuri, kapının icabına bak.
Bakıyorum kardeşim. Ee, bakamıyorum. Heh. Evet. Kaptan Price.
Bekle.
Oo. Lan kızı öldürmüşler mi?
Metal sıfır bir durumunuz nedir? Başkanı kurtardınız mı?
Ne başkan oğlum?
Olumsuz Overlord ama kız bizde.
Tahliye için bir takım yollayacağız. Başkanı aramaya devam edin.
Kız bir şey söylemeye çalışıyor.
Ne?
Kız babasını madenin derinliklerinde tuttuklarını söyledi.
Nasıl anladın bunu kardeşim?
Gideceğimiz yer de orası.
Sen nasıl bir dil biliyorsun ya?
Hadi.
Allah'ım. Madenin derinliklerine inmeye devam. Aynı geri alıyorsun ya.
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık.
Ben de gördüm, kör değilim.
Bastırmaya devam edin.
Adamlar füze atıyor, biz mermi atıyoruz ya. Olaya bak. Bu biz özel kuvvetleriz. Al o füzeyi de kıçına at. Vur onu.
Kancaları bağlayın.
Geldim. Hepiniz mal gibi öldünüz, alın şimdi. Bağladım. Abi görüntüye bak ya. Çok iyi abi. Hikayesi çok iyi bu oyunun. Haydi bakalım beyler. Başkanı kurtarmaya gidiyoruz.
İşte oradalar.
Başkan geldim.
İşte orada, orada.
Orada, orada. Koşun. R P G bir indir abi. Bunları bir indir abi. Şu R P G'ler var ya, sıkıntı. R P G'leri indir. Gerisi sıkıntı. Sen deyin, sen deyin.
Abi başta nereye götürüyorlar ya? Of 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 fena. Lan. Al el bombasını. Flash atsana şöyle. Lan millet makineyle nasıl sıkıyor? Abi gidemiyoruz ki, ilerleyemiyoruz ki. Çok kalabalıklar.
Temiz!
Temiz devam.
Kapıyı geçmemiz gerek. Bu güçlendirilmiş çelik.
Bu nasıl geçiyor?
Bunu geçemeyiz. Başka parlak fikri olan. Benim var.
Abi gel.
Yukarıdan tepesine. Beni takip edin.
Kaptanla plan biter mi lan? Kaptan ne yapacağız? Patlatacak mı burayı?
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Sen adamsın bak. Ben de askerim kardeşim. Ben de biliyorum. Al yerleştirdim. Bak şekil de veriyor şöyle. Yani o bak bu olay önemli. O şekli verme önemli. Dur. Başkan. Of of of. Hepsini. Başkan iyi misin başkan?
Overlord tam bala. Başkan güvende.
<laughs> Şerefsiz.
Anlaşıldı. Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta. Bu da ne? İlerle, ilerle!
Ananın ağzına binayı havaya uçuruyorlar.
Overlord burası her an çökebilir. Kuşların gelip bizi alması gerek.
Çabuk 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 çabuk.
Anlaşıldı, Hammer bir yolda. Tahmini otuz saniye. Bekleyin.
Oğlum bekleyemeyiz.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi otuz saniye içinde burada.
Nasıl koruyalım?
Kötü adam geliyor!
Ciddi misin ya? Daha fazla kötü adam geliyor. Ben de iyi adam geliyor zannettim. Al abla bombasını atayım da. Hepsi patlasın. Allah flash da atayım al.
Sol yana dikkat!
İndi.
Hammer bir bizi kurtaracak mısınız ya da niye sikimleyeceksiniz?
Hammer çabuk gel Hammer.
Neredeyse geldik. Biraz daha dayanın.
Dayanamıyoruz artık. Baştan sen burada kal. Hiç kafanı çıkartma. Abi çok fena sıkıyorlar ha. İndi.
Metal sıfır bir, burası Akbaba altı. Hadi şu lanet yerden çıkalım.
Kulağa güzel geliyor altı bir.
Haydin beyler haydin, çıkıyoruz buradan, çıkıyoruz.
Pekala gidelim hadi.
Başkanı kurtardık, kızı da kurtardık. Çok iyi bir görev oldu. Kim vuruldu lan?
Yuri! Yuri!
Onları satayım, yürü gitti. Beni bırakın. Beni bırakın, siz gidin. Beni bırakın, başkanı kurtarın. Beni bırakın.
Başkan güvende!
Kaptan.
Ben seni koruyorum!
Trak.
Price gitmen gerek. Başkanın çıktığından emin ol.
Bunu aklından bile geçirme dostum. Bu işte beraberiz.
Adam Truck sağ tarafı kolla.
Roket!
Abi görüntüye bak, dostluğa bak ya.
Arkamda olsan iyi edersin.
Çok iyisin be. Çok iyisin. Kaptan. Benim beyin gitti.
Abi göremiyorum ki. Ne yapıyor lan bu? Kime sıkacağımı bilemiyorum da. Vay be vay be, şu görüntüye bak abi. Abi çok iyi ya. Sen çok iyisin be oyun. Solda. Abi adamlar bırakmıyor lan. Kaptan. Of. Solunda. Abi çok duygusal. Başkan el etme kardeşim. Atlayın beyler, atlayın.
Sandman gitme zamanı, hadi!
Setman haydi Setman.
Siz gidin, çabuk gidin buradan. Gitsene, git, git.
Yapma be. Yapma oğlum.
Kalamayız. Ayrılmamız gerek. Hayır!
Ananı.
Bizi oraya geri indir. Aşağısı çok yoğun. Geri
Oğlum adamlar kaldı aşağıda.
Sandman duyuyor musun? Sandman cevap ver. Sandman beni duyuyor musun?
Binlerce insan Büyük Başkan Vorshevski'nin Moskova'ya dönüşü için toplandı.
Sandman hala orada mısın?
Rusya ile Birleşik Devletler arasındaki barış görüşmelerinin başladığı onaylandı.
Abi Setman, Truck, Gridge.
Yer alınan bilgilere göre aşırı milliyetçi lider Vladimir Makarov hala kaçak.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Bu tarihi günde iki büyük ulusun temsilcileri arkanda birleşmiş şekilde duruyor.
Savaşta bir sadelik vardır.
Zamanla bu dostluğun gücünün gelişeceğine inanıyorum.
Tek sır saldırmaktır. Buna cüret edersen dünya teslim olur. Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu
Barışının geleceğini umut ediyorum.
Hepsi gitti.
ne çabuk unuttular.
Barış ve özgürlükten başka bir şeye dayanamaz.
Kim o?
Mahkum altı iki yedi. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım.
Hepsinin bedelini ödeyeceksin Makarov.
Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi?
on bir görev. Son bir görev Makarov için. Toz duman yirmi bir Ocak. Yüzbaşı Price. Arap Yarımadası. Arap Yarımadası.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Makarov bedelini artık ödeyecek.
Hazır ol.
Artık bedelini çok fena ödeyeceksin Makarov.
Bu soğuk için.
Senin için geliyoruz. Soğuk için. Senin ağzına yüzüne şimdi sıçtım.
Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Bakalım nereye kaçacaksın Makarov. Yürü belasını bulurdu.
İşte geldiler. Tam vaktinde.
Arabaları ateş et.
Hepinizi bitireceğim oğlum. Soap senin için geliyorum. Setman senin için. Grid senin için.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var.
Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın.
Tamamdır.
Mermiyi değiştir abi. Son bir görev, son bir atak, son bir direniş. Nereye kaçıyorsunuz lan? Yürü, çok güzelsin lan.
Kalkmalarına izin verme.
Nerede lan? Gördüm onu. Nereye gidiyorsunuz lan? Bakalım Makarov sizi kurtarabilecek mi?
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme.
Nikolay, Makarov nerede?
Şunun yerini söyle Nikolay.
Ama hareket halinde.
Kaçıyor şerefsiz.
Onu kaybetme. Neredeyse vardık.
Bir dakika. Geliyorum Makarov. Seni pudiklemeye.
Yürüyen merdivenlerin üstünde.
Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek.
Çabuk çabuk çabuk.
İleri doğru zorla.
Abi kıyafet çok kalın lan. Yürüyemiyoruz. Biraz seri olmam lazım. Helal lan yürüye. Oğlum arkadan yiyorum lan ben.
Asansör önümüzde.
Siviller de var. Dikkat. Sivillere dikkat edin. Oğlum bu asansör bizi tartabilir mi?
Yanında bir sürü koruması var.
Bizi nasıl bir direniş bekliyor?
Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte kırktan fazla gelen var.
Oha lan çok fazla var. Ne yapacağım?
Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor.
Lan ateş ediyor.
Ateş et, indirelim.
Helikopteri indir.
Ateş etmeye devam et.
Yürü çabuk yürü. Tamam indir güzel. Ya abi düşerken niye bize doğru geliyorsun ya? Lan yürü, yandı mı? Kim yanıyor?
Zırhımız parçalandı.
Zırhımız parçalandı. Abi zırhsız nasıl kırk kişiyle baş edeceğiz?
Nikolay! Bize başka bir asansör lazım.
Aa, Yuri'nin konuştuğunu görüyorum lan.
Bu daha fazla dayanmayacak.
Abi karşıya... Hop. Tutun lan. Makarov kaçışın yok.
Makarov'un helikopteri şimdi indi. Şu an oraya geliyor olmalı.
üç dakika var. üç dakika içinde bunu yakalamamız lazım.
Hiçbir yere kaçamaz.
Biz Kaptan Price olarak oynuyoruz. Abi Setman de gitti.
Bomba atıyorum.
At.
Dikkatli ol Yuri, artık zırhın yok. Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız.
Ya yerdesin. Hala ateş ediyorsun ya. Ya abi bu nasıl bir sıkma? Baksana bu nasıl bir sıkma ya?
İlerlemeye devam.
Devam devam. Abi çok fazlalar. Helal lan Yuri. Hayatımı kurtardın. At flash'ı. Abi nasıl gideceğiz ya?
Restoran bu tarafta. İşte orada.
Nereye gidiyorsun lan? Geliyorum. Ölüm.
Şu helikoptere dikkat et.
Ananı. Zaten bu helikopterin böyle bir şey yapacağı belliydi zaten. Abi kolonları yok ediyor şerefsizlik. Aha. Dur dur dur. Hah, kaldık burada. Yuri. Oh. Yuri.
Yuri.
Boş ver beni. Onun kaçmasına izin verme.
Ananı avradını, herife şey girmiş. Oğlum sen var ya. Sen artık çok fazla oldun lan. Koşuyorum. Gel lan buraya. Atla. <laughs> Yakaladım seni. İn lan aşağı. Siktir. İn. Siktir. Haydi bakalım. Gel lan buraya. Al bakayım. Al sen de git. Abi bunun kontrolü gitti. Makarov arkada mı lan?
Nereye gidiyor? Abi neler oluyor neler. Kaptan. Çok fena yerde kaldık. Seni gidi şerefsiz. Sol tık. Geliyorum senin için. Sol tık. O silahı alıp beynini patlatacağım şimdi seni. Sol tık. O muhteşem sahne. Kim alacak bakalım silahı? Ben daha yakınım. Yine sen aldın ha. Allah bizi vuracak. Elveda yüzbaşı Price. Yuri. Ah. Abi Yuri'yi vurdu. Sen var ya çok fazla oldun. Al. Vur ağzını Price vur. Bütün herkes öc öcünü al. Ananı avradım. Boğaladı. Boğdu. Seni var ya. Şimdi seni var ya. Boğacağım boğacağım seni. Aa, camı, camı kırıp sallandıracak şimdi bunu. Elveda. Oo. Makarov'un sonu çok fena oldu. O kadar dostumuzu bizden aldın ama son görüntüm buydu. Kaptan Price. Çok kişi kaybettik. Soap başta olmak üzere. Setman, Truck, Grinch, Yuri, Muamma. Yuri'yi bilmiyoruz. En son vurdu. Yak abi bir sigara yak. İntikam çok güzel oldu ama bilmiyorum. Vay be kardeşim. Abi çok güzel. Hikayesi çok etkileyici Call of Duty Modern Warfare üçün. Hikayeyi baştan sona takip eden herkese çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapan, destek olan, takipte kalan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde demiyorum artık, bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimler açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere arkadaşlar.